Günaydın. Dün gece eve dönerken aşırı yorulmuşum. Videoyu kapatmayı unuttum. Bugün Paris'te ikinci günümüzün sabahı Montmartre'a geldik. Şimdi tek bir aktarmayla Anvers durağına geldik otelimizden. Anvers'den şimdi Montmartre'a yürüme mesafesi var zaten. Arkamda da zaten metro istasyonu var. Oradan çıktık, hemen ilerleyip yürüyeceğiz. Önce kahvaltı yapmayı planlıyoruz. Bugün bir kahvaltıyla açılış yapacağız. Tabii ki kruvasan, kahve tarzında olacak. Ardından işte Sacré-Cœur var. Yine Montmartre'da gezeceğimiz yerler var. Değirmenler var. Onları görmeye çalışacağım. Genel olarak böyle geçecek. Hava bize yardımcı olur umarım. Yağmur yağmaz ve çok güzel bir şekilde şu anki o tatlı havayla devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayalım gezimize. Hemen yürüyelim ve bir önce varalım. Ve Sacré-Cœur'e gelmiş bulunuyoruz. Şimdi merdivenleri çıkacağız ve bazilikaya gireceğiz. Giriş ücretsiz. Bu bazilikanın öneminden kısaca bahsedeyim. 1870 yılında Fransızlar Almanlarla yaptığı Sedan Savaşı'nı kaybediyor. 3. Napolyon ülkeye moral olması açısından böyle bir bazilika inşa ettirmek istiyor. İnşaat bundan birkaç sene sonra başlayabiliyor ve 40 yıl sürüyor. 40 yılda 5 tane mimar değiştirmek durumunda kalıyorlar ve Birinci Dünya Savaşı bittiğinde 1919'da resmi açılışta gerçekleştiriliyor. Yani 100 yıllık bir bazilikadan söz ediyoruz ama 5 farklı mimarla çalışılmış. Şimdi içeriği gezelim. Montmartre köyünde yürürken Van Gogh'un burada yaptığı tabloların bilgilendirme şeylerini gördük, billboardlarını. O yüzden dikkatimi çekti. Hatırlarsanız Amsterdam'daki Van Gogh Museum'da Montmartre'da yaptığı tabloların çok büyük bir kısmı sergileniyordu. İşte onları da burada yaptığına dair bilgi veriyor. 1888 herhalde Şubat oluyor. 1889'un Nisan'ına kadar Paris'te yaşamış Van Gogh. Oradaki yaşadığı zaman yaptığı resimleri burada anlatıyor.
Biz şimdi çok tatlı bir mekanda Fransız kahvaltısı yapacağız Montmartre köyünde. Şimdi krep, americano ve portakal suyu aldık. Bunların hepsi 8 euro tuttu. Fransa'da biliyorsunuz krep çok ünlü. O yüzden çikolatalı krep söyledik. Şimdi bize afiyet olsun. Montmartre'da kahvaltı yaptığımız bu güzel yer Au Petit Comptoir ve şöyle güzelce sıralanan dükkanlar var. Burada da ressamlar oluyormuş her gün. Çizim yapıyorlarmış. Birkaç tanesi geldi hatta. Ama şu an bir çalışma da var burada. Onlar için mi hazırlanıyor bilmiyorum. Biz devam edelim. Şimdi az önce Carette'ye girdik. Burada makaron deneyelim dedik. Makaron denedim ben. Bir tane vanilyalı aldım. İnanamadım. Biraz pahalı diye bir tane deneyeyim dedim. Ama zaten deneyeceğim birkaç yer daha var bir de. İnanılmaz güzel. Yani Türkiye'de yediklerim bunun çeyreği dahi etmez. O kadar fark olduğunu hiç düşünmezdim. Şey gibi oldu bu. İtalya'da Roma dondurması yediğimde Türkiye'deki dondurmaların bir hiç olduğunu anlamıştım. İtalya'daki, Türkiye'deki Roma dondurmalarından bahsediyorum. Aynı şeyi burada da yaşadım. Gerçekten her şey yerinde güzel. Mutlaka ama mutlaka Paris'e gelirseniz bu Carette'de de bir deneyin derim. Ben vanilyalı yedim. Çok beğendim. Yürürken bir anda karşıma şu market çıktı. Burayı hatırlayacaksınız. Amelie filminde vardı. Amelie'nin alışveriş yaptığı market miydi yoksa... Ya bir yerde bu filmde bir yerde görmüştüm ama tam hatırlayamıyorum şu anda. Zaten buraya kartpostalını da koymuşlar. Oradan da çıkıyor. Filmdeki sahneyi koymuşlar buraya. Adamı da yapıştırmışlar. Ama hatırlayamıyorum nerede oldu ama filmde geçmesi çok hoş oldu. Güzel bir tesadüf. Şimdi hemen Sacré-Cœur'ün dibinde Hall Saint-Pierre adında bir kitap kafe var. Burayı çok övüyorlardı vloglarda. Biz de merak ettik. Tabii ki bir kitap sever olarak buraya girmemem mümkün değil. Eğer içeriği beğenirsem, güzel de çekim yapabilirsem size birkaç bir şey göstermek istiyorum içeriden. Çünkü vloglarda çok güzel çıkıyordu ama içeride çekim yapmak yasak aslında. O yüzden çekebilir miyim emin değilim. Ona göre kafesine de otururum, bir kahve yudumlarız diye düşündük. Şimdi içeriye doğru girelim. Zafer Takı. Evet, Şanzelize'nin sonuna geldik. Zafer Takı'ndan başlıyoruz. Yıllar sonra tekrardan görme şansım oldu. Şimdi turumuza buradan başlayalım.
Arc de Triomphe, Zafer Takı hemen tam arkamda. Şu anda bulunduğu yer Charles de Gaulle Meydanı olarak geçiyor. Burası 12 tane caddenin birleştiği dünyanın en ikonik meydanlarından ve cadde ve sokaklarından bir tanesi, belki de en ikoniği. Burayı bu kadar ünlü yapan belki de bu mimarisi. 12 tane cadde ortada Zafer Takı'nda Charles de Gaulle Meydanı'nda birleşiyor. O caddelerin hepsini gezmeyeceğiz tabii ki. Biz tam arkamda gördüğünüz Şanzelize'yi gezeceğiz. Onun sonuna kadar gideceğiz. Onun en sonunda Tuileries Bahçeleri, hatta Louvre Müzesi'ni de sayabiliriz. Oraya kadar gidiyor Şanzelize. Biraz da şeyden bahsedeyim, Zafer Takı'ndan. Sen de gelmek ister misin? Zafer Takı 19. yüzyılda yapılıyor. Fransız mimarisi tabii ki burada ön planda ve Fransız askerlerinin anısına yapılıyor yine. Fransa'nın kazandığı zaferler, özellikle 1789 Büyük Fransız Devrimi, ardından gerçekleştirdikleri Napolyon Savaşları'nın ardından bu kahramanlıklarını ödüllendirmek için böyle bir anıt yapmaya karar veriyorlar ki dünyanın en ünlü zafer anıtı burası. Aynı zamanda şöyle bir şey daha var. Burada 500'e yakın, 500'den de fazla olabilir, general ve komutanın ismi yazıyor. Fransa'ya büyük başarılar kazandırmış general ve komutanın ismi yazıyor. Pek çoğunun da heykeli var burada. Küçük küçük heykeller var Zafer Takı'nın üzerinde. Onları da görebilirsiniz. Bu arada tagın en üstüne çıkabilirsiniz. En üstüne çıkmak ücretli fakat asansör olmadığını da hatırlatayım. Ama güzel bir manzarası olduğunu videolardan görmüştüm. Ben çıkmayı tercih etmeyeceğim. Ben yürümeyi tercih edeceğim. Arkamda Şanzelize var dediğim gibi. Bu taraflarda da diğer 11 cadde var. Epey kalabalık bu arada meydan. Hava biraz kapalı ama çok soğuk değil. Güzel, ılık, tatlı bir soğuk var. Biz devam edelim. Evet, Şanzelize'de turumuza başladık. Böyle ara ara kesitlerle videolardan binaları göstermeye çalışacağım. Markaların binalarını. Şu an Apple'dan geçiyoruz. Karşı tarafta Louis Vuitton vardı. Dior'u geçtik. Swatch var burada. Öyle ara ara böyle çekmek istiyorum. Şu anda bütün Paris'teki Türklerin çoğu buradadır diye tahmin ediyorum. Buraya alışveriş yapmaya geliyorlardır. Şöyle ara sokakları da var Şanzelize'nin ama asıl markalar bu caddede. Şanzelize'de şöyle bir bina da var. Go Türkiye, eski adıyla GoTurkey.com sitesinin burada mağazası da var. Şanzelize'de olması çok güzel. En azından Türkiye'yi tanıtan en önemli araçlarımızdan biri bizim Go Türkiye. Burada da ofis açmışlar. Gayet güzel.
Şanzelize'de de Five Guys var. Şimdi buraya girip patates yiyeceğiz. Hazır tekrardan görmüşken kaçırmayalım dedik. Kapalı bir Paris'ten tekrar merhaba. Şimdi Şanzelize'yi dolaşıyoruz. Artık caddenin sonuna doğru gelmeye başladık. Hemen arkamda Petit Palais var. Petit Palais hemen yanında da Grand Palais var. Petit Palais'den önce bir bahsedeyim. Burası bu arada Charles de Gaulle heykelinin bulunduğu meydan. Petit Palais 19. yüzyılın sonlarında açılıyor. Şu anda kapalı, pazartesi olduğu için yarın veya bir sonraki gün gireceğiz buraya. Güzel Sanatlar Müzesi, Paris'in en güzel Güzel Sanatlar Müzesi olduğu söyleniyor. Giriş olarak ücretsiz, onun bilgisini vermiş olayım. Ama tabii ki müzeler kapalı olduğu için pazartesi günü kapalı. Onun dışında bir hatırlatma yapmam gerekir mi? Bildiğim kadarıyla yok. Buraya gelelim. Grand Palais Paris'in en büyük müzelerinden bir tanesi. Önünde de Charles de Gaulle'ün çok güzel bir heykeli var. Bu arada şey olarak çok benzettim tip olarak. Sen yanıma gelsene. Charles de Gaulle'ü de ortamıza almış olalım. Charles de Gaulle de Fransa'yı İkinci Dünya Savaşı sonrasında yöneten kişi. Aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı sırasında da Fransa'yı Britanya'dan yönetmiş ulusal bir kahraman.
Fransa'da 5. Cumhuriyet'in kurucusu.
5. Cumhuriyet'in de kurucusu aynı zamanda. Yarı başkanlık sistemini getiren kişi olarak biliniyor. Şimdi biz buradan nereye gideceğiz?
Şimdi arkamızda 3.
Burada köprünün, evet, su var.
Alexander Köprüsü var. Şurada gold heykellerin bulunduğu köprü.
Aynen öyle.
Paris'in en şaşalı köprüsü arkadaşlar.
Köprüsü.
O köprüye gideceğiz. Köprüde biraz size etrafı çekeceğiz. Sonra oradan geri dönüp buradan zaten Zafer Takı'na başlamıştı yolculuğumuz.
Evet.
Sonra Şanzelize'ye geldik. Sonra Franklin Roosevelt meydanına geldik. Şimdi burada Grand Palais ve Petit Palais'in olduğu yerdeyiz. Arkamızdan da Louvre'a doğru devam edeceğiz. Haydi biz de devam edelim.
Evet. Şimdi Şanzelize'den geçtik bu tarafa. 3. Alexander Köprüsü'nün yönüne doğru yürüdük. Şimdi solumda Grand Palais var. Az önce göstermiştim. Sağımda da <clears throat> Petit Palais var. Petit Palais'in önünde Kiye Bahçesi var. Kiye Bahçesi'nde Winston Churchill'in, İngiltere Başbakanı'nın heykeli var. Winston Churchill İngiltere'nin başbakanı iken İkinci Dünya Savaşı yıllarında Fransızlara yardımıyla biliniyor. O yüzden Fransızlar tarafından sevilen tek İngiliz olabilir kendisi. Burada köprünün girişinde iki tane arka arkaya heykel var. Şimdi onları göstereceğim size. En önde Simon Bolivar'ın heykeli var. Simon Bolivar Güney Amerika'daki bağımsızlık savaşının öncülerinden. Arkasında Alexander de Belgique olması lazım. O da Belçika'nın kurucusu olarak biliniyor. Belçika devriminin kurucusu. Hemen köprüye doğru geçiyorum. 3. Alexander Köprüsü burası da. Paris'in en şaşalı köprüsü.
Burada da Lafayette'in heykeli var. Onları da buraya kondurmuşlar. Hemen burada da Eyfel çıkıyor zaten. Evet, Şanzelize'yi artık bitirdik. Çünkü Concorde Meydanı'na geldik. Şimdi ben biraz zoomladım. En arkada gökdelenlerin olduğu yerde La Défense var. La Défense Fransızların finans merkezi, Paris'in finans merkezi. Buradan bakınca gökdelenler de gözüküyor zaten. Ve hemen ona paralel bir saygı duruşu mahiyetinde yine orada da bir zafer takı gibi bir şey var. Tam zafer takının ortasından da hatta gözüküyor. Tabii biz La Défense'e gitmediğimiz için orayı şu anda yakından gösteremiyorum ama Google'dan çok net görebilirsiniz. Şimdi böyle zoom'u geri alıyorum çünkü Concorde Meydanı'na geldik. Concorde Meydanı da böyle. Bunlar artık sağ ve soldakiler artık otel olarak kullanılıyor. Epey büyük bir meydan. Burada çok fazla protesto oluyor. Bu önümüzdeki de Mısır'dan getirilen 3000 yaşındaki bir dikili taş. Biliyorsunuz ki Fransızlar Napolyon savaşları ile beraber Napolyon Mısır'da savaştığında Mısır'da Mısır biliminin gelişmesine önemli katkılarda bulunuyor aslında. Rosetta taşı bulunuyor Mısırlı bilim insanları tarafından ve bu Rosetta taşı okunuyor. Okunduktan sonra Mısır hieroglifleri artık dünyaca bilinen bir hale geliyor ve Antik Mısır'la alakalı çok şey öğreniyoruz. Oradaki dikili taşlardan bir tanesini de Napolyon Fransa'ya getirmiş ve Concorde Meydanı'na kondurmuş. Yine bu tarafta da tarihi binalar var. Eyfel de hatta buradan gözüküyor. Orayı da zoomlamış olayım.
Bir Fransız amcasının şıklığını çeker misin?
Evet, bu da bir Fransız amcamız ve şıklığı.
Gerçekten çok şık.
Hemen ilerisinde Tuileries bahçeleri var. Dikili taşın hemen arkasında. Biz şimdi Tuileries bahçelerine doğru gidiyoruz. Şimdi Tuileries bahçelerine girdik. Maalesef ki yağmur yağıyor biraz. Ama 5 dakika sonra güneş açabiliyor. Böyle ilginç bir hava var bugün. Hemen bahçenin girişindeki havuzu yapıyorlar. Şimdi Paris'in her yeri şantiye gibi şu anda. Olimpiyatlara hazırlandıkları için yazın olimpiyatlar olacak. O yüzden biraz böyle sıkıntılı bir şey var bazı yerlerinde. Şimdi bahçeyi de şöyle göstereyim. Tabii bahar olunca ağaçlar çiçek açınca çok daha güzel oluyor. Ama şu andaki hali bile çok güzel. Burada da yine yeşil sandalyeler var Paris itemini yansıtan. İleride de Louvre Müzesi var. Şimdi biz oraya doğru gidiyoruz. Oradan opera bölgesine geçeceğiz.
Şimdi Galerie Lafayette'ye geldik. Burası Paris'in en ünlü AVM'si diyebiliriz. Burada çok güzel mağazalar var. Alışveriş tutkunları için bence birebir. Ama ben iç mekanını görmek için geldim. Gerçekten mekan tasarımı harika. Bir de dükkanlar iç içe, böyle hani birbiri ardına girdiğimiz AVM'lerdeki dükkanlar gibi değil. Şöyle alt kısımda hatta göstereyim, fikir olabilir. Ben sadece şu çatısını ve etrafını çok merak ettiğim için geldim. Gördüm ve gidiyorum. Şu anda Galerie Vivienne'e giriyoruz. Burası Paris'in en ünlü pasajlarından biri. İlk AVM'ler denilebilir bu pasajlar için. Türkiye'de yine İstanbul'a da daha doğrusu Fransız kültürünün etkisiyle girmiştir pasajlar. Şimdi o güzel pasajlardan işte Vivienne'le dolaşacağız. Şimdi de Palais Royal'e geldik. Kraliyet Sarayı'nın bahçesindeyiz. Tabii ki burası çiçekler açtığında, ağaçlar çiçek açtığında daha doğrusu çok daha güzel bir görünüme sahip olur baharda. Ama şimdi de gelip görmekte tabii ki fayda var. Çünkü hala güzel. Henüz yağmur yokken burada biraz gezelim dedik. Eskiden kraliyet sarayları genelde zaten kapalı oluyordu. Dört tarafı sarayla çevrili bahçeler oluyordu. Bu da onların güzel örneklerinden bir tanesi.
Şimdi Kraliyet Bahçelerinin hemen arkasında Büren kolonları varmış. Ben de yeni tesadüf ediyorum. Şimdi bu kolonlar anladığım kadarıyla David Buren tarafından yapılıyor. Fransız bir sanatçı tarafından yapılıyor. 1985-86 yılları arasında yapılıyor. Ama ne amaçla yapıldığı, neyi anlattığını açıkçası bilmiyorum. Benim için de sürpriz oldu burası. Ama çok hoş bir görüntü var. Yani en azından fotoğraf çekmek istiyorsanız buradan güzel kareler çıkar. Ve Louvre'a geldik. Şimdi günümüzün son duraklarından biri bugün. Ama tabii ki bugün Louvre'a girmeyeceğiz. Daha doğrusu ben hiç girmeyeceğim. Daha önceki gelişimde zaten Louvre'u ziyaret etmiştim. Epey de bir vakit harcamıştım. Ömer, Ceyda ve Cem girecek. 2 gün sonra sabah girecekler. Ben de aynı saatlerde eğer bugün henüz bilet almadım ama Orsay'a bilet bulabilirsem Orsay'da olacağım. İlk gidişimde orayı görmemiştim çünkü. Louvre Müzesi böyle dünyanın en iyi 3 müzesinden biri diyebiliriz aslında. Yani benim kendi sıralamam British Museum, Hermitage ve Louvre Müzesi sayılabilir. Çünkü çok fazla koleksiyon eseri var. Yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam 4 katlı falandı burası. İlk kat Antik Mısır, ikinci kat Antik Yunan, sonrasında Avrupa tarihi, Fransız tarihiyle alakalı objeler, resimler, portreler, heykeller vardı. Epey bir vakit alıyor. Hatta şöyle bir bilgi hatırlıyorum. Ziyaret ettiğimde bana söyledikleri bir bilgiydi bu. Her bir esere 3 saniye bakarsanız Louvre'da burayı tamamlamanız 365 gününüzü, yani bir yılınızı alıyormuş. Böyle de güzel bir bilgi. Girişler hemen o arkadaki üçgenden oluyor. Üçgen yapıdan oluyor yani. 22,5 euro galiba bir fiyatı vardı. Öyle yani genel olarak bilgiler böyle. Paris'e geldiğinizde eğer müze gezmeyi seviyorsanız, aslında sevmeseniz bile mutlaka görmeniz gereken bir yer. Çünkü burada her yerden eser var. Maalesef amiyane tabirle çalıp çalıp getirdikleri eserler var. Türkiye'de buna dahil. Çünkü Türkiye'den zaten çok fazla eser yurt dışına kaçırılmıştı. O yüzden gelip görmenizi tavsiye ederim. Ve sonunda Shakespeare and Company'ye kavuştum. Şu an sıra bekliyoruz içeriye girmek için. Burada yeni, eski ve nadir kitapları bulabiliyorsunuz. Ağırlıklı olarak İngilizce diyebiliyorum. O yüzden de benim için çok daha güzel oldu. Yağmurlu bir havada kitapçı gezmenin keyfine doyum olmaz. Akşam yemeği için bu güzel mekana geldik. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Yanımda birileri olduğu için çekemiyorum daha fazla.